Bir gün kendini düğünde buluyor, damatlıklar içinde oynuyor falan. O kadar aptallaşıyor ki. Ben uzun uzun şeyi düşündüm ya. Adam bıçak kesmiyor diyor. Ben oğlum nasıl kesmez ya bıçağı? Koca bıçak işte pasladı bıçak. Allah Allah. Bunu düşünüyorsun evliliğin ilk aylarında, bu kadar salak oluyorsun yani. Zaten aynı eve girmişsin. Bir taraftan bıçak kesmiyor diye düşünüyorsun. Yandan geliyor, ne düşünüyorsun? Ya oğlum bıçağı nasıl kesemedi ya? Hani parayı verince kesti, onu bileme falan. Bu kadar aptallaşıyorsun. Şimdi ilişkide bir kere artık tasmayı kadının eline verince onu geri almanın tek bir yolu var. George aklında bulunsun. <laughs> Yapacağınız şey şu. Tutacaksınız kendinizi. Tutacaksınız, tutacaksınız. Bu kadar net söylemem gerekiyor bunu. Zihninizde yankılansın diye. İlişkide bir kez dizginleri elinizden kaçırınca onu yeniden ele geçirmek için tek şansınız var. Osurmayacaksınız. Zihninizde yankılansın bu. Osurmayacaksınız. Tutun kendinizi. Bundan ölen yok. Tutun. İlişkide ilk osuran taraf o ilişkinin içine sıçan taraftır. Hakikaten. Aslında böyle değil tabii. Yani böyle olmadığını biliyoruz. Hepimiz insanız. Hepimiz osuran da insanlarız eminim. Burada <laughs> çok nezih insanlar var. Onlar da yeri geldiğinde ayda yılda bir özel günlerde bunu yaşıyorlardır da işte ilişkide böyle bir şansınız var. Osurdum. Nasıl osurabildin ya? İlişkimizin içine nasıl osurabildin deme şansınız var. O zaman tekrar dizginleri ele alıyorsunuz. İstediğinizi yapabilirsiniz o zaman bir erkek olarak. Çünkü eşiniz osurdu. Sen de osurmayacaktın o zaman diyerek hayatınıza kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Bu şansı kaybetmeyin. Tutun kendinizi. O bir gün gelecek. O da tutacak çünkü. Orada yani ilişki başladı. Aynı çatı altında yaşıyorsunuz. Birinden biri osuracak, o belli. Tutun diyorum kendinizi. O bir gün kendiliğinden. Hiç beklenmedik bir anda. Yani şey olmayacak. O 3 hafta oldu. Yarın öbür gün osurur diye. <laughs> Böyle bir şey yok. Ama bir gün televizyon seyrederken falan böyle bir gevşeme anı olacak. Bir şey olacak. Bir an için şöyle bacaklarını böyle bir karnına doğru çekerken o ses, o aslında zincirlerin kopma sesi. O.
Fıs diye olur, zart diye olur, hiç önemli değil. Hakikaten bir anda o ne osurdun ya, ilişkinin içine sıçtın diye sizin ortaya atılma şansınız var ve tekrar dizginleri ele geçirme şansınız var. O yüzden bir kez daha zihninizde <laughs> yankılansın. Osurmayacaksın. Tut kendini. Hakikaten de ondan sonra zaten cehennemin kapıları açılıyor ilk osuruktan sonra. Ondan sonra gerisi pislik. <laughs> Evli çiftler biliyorlar işte orada o var. Gene çekmemişsin. Ya insan birini salondan çağırır mı ya göstermek için? Biliyorum ben. Ben zaten sen gör diye bırakmışım. Bu sefer saygı duyacak bana diye bilmişim ben. Birbirimizi kandırmayalım. Yani.